Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, emeklilerin iki bin yirmi iki yılı Kurban Bayramı ikramiyelerinin hesaplara yatırılacağı tarihleri bildirdi. Bu gelişmenin ardından milyonlarca emekli ve hak sahibi, ikramiyelerin ne zaman ödeneceğini öğrenmek istiyor. Peki, emekli bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, iki bin on sekiz yılında başlayan emeklilere ikramiye uygulaması yılda iki kere olmak üzere emeklilere ödeniyor. Emekli bayram ikramiyesi bu yılda Kurban Bayramı öncesi emeklilerin hesabına yatırılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri beş altı Temmuz'da, Bağkur emeklileri yedi Temmuz'da, emekli sandığı kapsamında aylık alanlar ise iki beş Temmuz'da bayram ikramiyelerini alabilecek. Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında gelir, aylık alanların aylık ödeme günü on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir olanlara beş Temmuz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlara altı Temmuz, Bağkur kapsamında gelir, aylık alanlara yedi Temmuz, emekli sandığı kapsamında aylık alanlardan bir Temmuz olanlara iki Temmuz, iki, üç, dört, beş Temmuz olanlara aylıkları ile birlikte iki, beş Temmuz'da ödenecek. Kurban Bayramı'nın emekli bayram ikramiyeleri ödeme günleri şöyle. dört A. Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında gelir, aylık alanların aylık ödeme günü on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir olanlara beş Temmuz iki bin yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlara altı Temmuz iki bin yirmi iki. B. Bağkur kapsamında gelir, aylık alanlara yedi Temmuz iki bin yirmi iki. dört C. Emekli sandığı kapsamında aylık alanların aylık ödeme günü, bir Temmuz olanlara iki Temmuz, iki, üç, dört, beş Temmuz olanlara aylıkları ile birlikte iki, beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde ödenecek.